5 aylıkken bebek aylık alması gereken kilo 500 gram. Boy gene 2 santim, 2-2,5 santim arası. Baş çevresi artış hızını takip etmesi gerekir. 5-6 aylık bir bebekte 5 ile 6 ay arasında da yine 500 gram aylık kilo alımı. İşte ilk 3 ayda aldığı 8 santimi, ikinci 3 ayda da boy uzamasının gene 8 santim olması gerekiyor. Motor gelişim olarak 5. ayda bebek artık oturmaya başlamıştır. Desteksiz kısa süreli oturabiliyor, destekli uzun süre oturabiliyor. Baş kontrolü tamdır. 6 aylıkken tam desteksiz oturabiliyor artık bebek. Otururken nesnelere uzanabiliyor, nesneyi eline alabiliyor. Nörolojik muayenesinde ise bebekte artık ilkel refleksler tamamen kaybolmuştur. Baş kontrolü tamdır, oturmaya başlamıştır. Bu motor gelişiminin iyi gittiğini gösterir.